Merhaba arkadaşlar. Pipetten rapala yapmayı göstereceğim. Şimdi elimizdeki malzemeleri sayayım. Bir tane kırmızı bir pipet. 9 santim boyunda gördüğünüz gibi kestim ben bu şekilde. Simlerimiz var. İki çeşit sim kullanıyorum burada. İki çeşit tüyümüz var. Ördek tüyü ve bir de yeşil tüyümüz var. Burada çelik ipimiz var. Bu çelik ip 0.15. Burada ufak kurşunlarımız var. Minik, bunlar içine ağırlık yapsın diye 8-10 gram civarında bir şey. Bunları kullanacağız. Burada da çelik telimizi sıkmamız için iki tane yüzük var. Gördüğünüz gibi. Şimdi başlayacağız. İlk önce çelik telimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 kancalı bir iğnemiz var. Rapala iğnesi bu. Buradan çelik telimizi takıyorum. Ve şuradaki gördüğünüz gibi bu yüzüğün içine yerleştiriyorum. Bunu penseyle sıkacağım şimdi. Tabi bu tarafı da halka olmasını sağlıyorum ki iğnemiz öbür tarafta rahatlıkla hareket edebilsin. Evet. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi telimizi iğnemize bağladık. Şimdi tüylerimizi ve simlerimizi bağlayacağız. Sıkmış olduğum yüzüğün üzerine bağlıyorum simle tüyü ki iğne burada arkada hareket edebilsin. Misinamızı kestim. Gördüğünüz gibi. Evet, iğnemizi bu şekilde bağladık. Hazır. Tüyünü bağladık. Şimdi pipetin içine yerleştirmeye geldi. Kırmızı bir pipetimiz var. O yüzden tüylerde kırmızı tüy kullanmadım. Pipet zaten kırmızı. Çelik telimizi pipetten geçiriyoruz. Şu şekilde. Evet. Son tarafını da bu şekilde sonlandıracağız. Yalnız bu kısmını silikon dolduracağım buraya. Bunu da bu şekilde buraya sabitleyeceğim. Evet, silikonumuz ısındı. Gördüğünüz gibi pipetin bu kısmından dolduracağım biraz.
Bu şekilde sabitlendi. Ön tarafı da o şekilde sabitleyeceğim. Tabi ağırlık olsun diye gördüğünüz gibi burada kurşunlarımız var. 8-10 gram kurşunlarımız var demiştim. Onları dolduracağım. Evet, gördüğünüz gibi içine 8-10 gramlık kurşunu da doldurdum. Ve hafif de ses çıkarıyor. Boşluk var. Ön tarafı da sonlandıracağım. Bir tane yüzük taktım. Çelik tele sıkmak için bir tane fırdöndü takıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sonlandıracağım şimdi. Ve sıcak silikonla ön taraftan dolguyu yapıyorum. Şu şekilde bastırıyorum. Silikon var ön tarafta. Pipeti de o sıcaklıkla birbirine yapıştırıyor. Evet, gördüğünüz gibi silikonun sıcaklığıyla pipet birbirine yapışmış oldu. Ön tarafta da hafif bir dolgu olmuş oldu. İçinde kurşunlar var. Kurşunlar gördüğünüz gibi hem atarken kolaylık sağlasın diye bir ağırlık hem de ufak da olsa bir ses yapacak. Evet arkadaşlar. Rapalamız gördüğünüz gibi bu şekilde bitti. Arkada iki çeşit sim kullandım. Bir ördek tüyümüz var burada. Ve yeşil tüyümüz var. Ön tarafını da bu şekilde sonlandırdım. Fırdöndüğüyle ve sıcak silikonla buraya yapıştırdım. Zaten ısıyı görünce pipet hemen birbirine yapışıyor. Gördüğünüz gibi içi de kurşun dolu. Bu şekilde rapalamızı yapmış olduk. Pipetten rapalamızı.